Derinden sorguladığımızda neden milyonlarca yıldan sonra böyle olduk? Böyle bölünmüş, parçalanmış, çelişkili, kafası karışık, devamlı zevk peşinde koşan, üzüntüsü hiç bitmeyen, dünya ve diğerleriyle ilişkisini hiç kavrayamamış. İnsanla insan arasında neden bu çatışma var? Bu daimi çatışma erkekle erkek arasında, erkekle kadın arasında. Bu çatışmayı neden kabul ederiz? Kabullenmiyorsak bile çözüm bulmak için uzmanlara gideriz. Psikologlara, rahiplere, bazı otoritelere, bazı eksperlere ki başkalarıyla olan çatışmamızın üstesinden gelebilelim diye. Yine de açıkça kişinin gözlemlediği gibi eğer siz de gözlemlediyseniz bu çatışma sona ermez. Üzerini kapatabilirsiniz, ondan kaçabilirsiniz, bir şekilde unutabilir veya kabul edebilirsiniz. Fakat içimizde çatışma vardır. Bütün insanlıkta. Bazen yakın, bazen uzak. İnsan bu dünyada barışçıl olarak acı çekmeden yaşayabilir mi? Ayrılık, bölünme olduğu sürece çatışma olmak zorundadır ve çatışma acıyı getirecektir. Kişi karısından ayrı kaldığı sürece, biyolojik olarak değil, psikoloji olarak ayrı kaldığı sürece, ne kadar yakın olurlarsa olsunlar, bu ayrım, bu bölünme çatışmayı getirir. Ve çatışma üzüntünün doğal halidir. Çünkü o çatışmada birbirimizi yok ederiz. Çatışma olmaksızın birlikte yaşayabilir miyiz? Sizi incitmiş olabilirim ve siz de beni incitmiş olabilirsiniz. Neden bunu sürdürüp duralım ki? Neden bu acının kaydını saklayalım ki? Kişi oğlunu kaybetmiş olsun. O kişi çocuğunu sevmiştir, kardeşini ya da kocasını. Gözyaşları içindedir. Acı, huzursuzluk ve o acının yalnızlığını da hala hisseder. O yalnızlıktan kaçmaya çalışır, uzaklaşabilir fakat daima oradadır. Kişinin kalbinin derinlerinde, kişinin kendi beyninde, derin bir uykudadır. Neyi tutuyorsunuz? İmajı, hafızayı, geçmişi. O imajın, geçmişin çekip gitmesine asla izin vermiyoruz. Eğer kişi herhangi bir dürtü olmadan izlerse, bir yön duygusu olmadan, sadece tüm bu acının hareketini izlerse, sadece kişinin kendi acısını değil ama tüm insanlığın toplam acısını, bizim de bir parçası olduğumuz, biliyorsunuz insanlık biziz. Eğer kendi üzüntünüzü anlarsanız, onu eşsiz bir mücevher gibi izlerseniz, o zaman o gözlemde, işte ancak o gözlemde, o belirginlik ve saflık ile hiçbir hissin olmaması, ondan kaçma olmadan, İşte o zaman Acı sona erer. O zaman acı dünyasına devam etmezsiniz. Bunun anlamı artık insanlığın geri kalanından ayrı değilsinizdir. Hap bilgi Krishnamurti. Videomuzu beğenmeyi ve bize abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.